Doğu Türkistan kan ağlıyor. Tek çözüm birlik, beraberlik ve kardeşlik hareketidir. Nacizane benim bu konuda yaptığım çalışmalarım ve siz kardeşlerimden beklentilerim. Doğu Türkistan ve İslam coğrafyasının güncel durumu, zulümden kurtulma yollarını, bu zulmün sebebini, birlik, beraberlik ve kardeş olmanın önemini, Çin Komünist rejiminin çökme nedenini ve Çin Komünist rejiminin çökmesini hızlandırma yollarını, komünist ve emperyalist güçlere karşı mücadele yollarını, birlik, beraberlik ve kardeşlik davasını siz kardeşlerime anlatmak, bu davada siz kardeşlerimle beraber çalışmak dileğiyle İbrahim ateşe atılırken su taşıyan karınca gibi tek başıma yola çıkarak Köken adında haftalık haber gazetesi çıkarıyorum. İlgili kurumlardan izin aldım. Dağıtımı postane aracılığıyla yapıyorum. Yazı işlerine ilgilenecek ekibim de var. Baskı için matbaalarla anlaştım. Tek başıma çalıştığım için ve bilhassa para sıkıntısından dolayı gazeteyi devam ettirmekte zorlanıyorum. Dolayısıyla siz kardeşlerimin aşağıda zikredilen şekilde destek olmasını bekliyorum. 1. Gazete haftalık fiyatı 2,5 TL'dir. 20 TL'den 120 TL'ye kadar abone olabilirsiniz. Abonelik için ad, soyad, adres ve cep telefonu bilgilerinizi vermeniz yeterlidir. 2. Gazeteye abone olmadan gönüllü destek olabilirsiniz. 3. Durumu müsait olan kardeşlerim direkt parasal destek verebilir. 4. Eğer haftada 2 saat zamanınızı Allah rızası için ayırabilirseniz bu kutsal davada yer alabilirsiniz. 5. Kendi çevrenizden bu gazeteye abone olmak isteyen, parasal destek vermek isteyen, abone yapmada gönüllü destek olmak isteyen veya bu davada yer almak isteyen kardeşlerimizin iletişim bilgilerini bize ulaştırabilirsiniz. Bu hizmet Doğu Türkistan için birlik, beraberlik ve kardeşlik hareketi için en büyük destek olacaktır. Yapacağınız fedakarlığı Allah kabul etsin. Köken Gazetesi imtiyaz sahibi Kutluk Derviş. İletişim 0555 881 77 90. Doğu Türkistan için ne yapabilirim? Doğu Türkistan ve İslam coğrafyasının güncel durumunu, bu zulümden kurtulma yollarını, birlik, beraberlik ve kardeş olmanın önemini, komünist ve emperyalist güçlere karşı mücadele yollarını siz kardeşlerimle paylaşabilmek ümidiyle hazırlanan Köken Gazetesi'ne sahip çıkarak ilk adımı atabilirsiniz. Haftalık çıkan Köken Gazetemizin aylık aboneliği 10 TL olup, senelik aboneliği ise 120 TL'dir. Abonelerimizin gazeteleri verdikleri adreslere postayla iletilecektir. İlginiz için Rabbim cümlenizden razı olsun. Köken Gazetesi imtiyaz sahibi Kutluk Derviş. İletişim 0555 881 77 90.